Arkadaşlar yine balık avındayız. Bir tane sazan aldım. Bu güzel doğayı, sessizliği, buradaki huzuru sizlerle de paylaşmak istedim. Oltaların hepsini yeniledim. Bir tek bu kalmıştı. Muhteşem bir hava var. Aleykümselam Taner kardeşim, sağ olasın. Ha Taner abi sen misin? Özür dilerim. Aleykümselam abi. Bir tane sazan aldım, göstereyim size. Pullu ama yerli bir sazan. Bir, bir buçuk kilo civarı. İyi bir balık.
Şu an balık yeni yeni oynamaya başladı. Eyvallah abi, sağ olasın Taner abi. Hafta sonu ararsa ben ondan alırım misinaları. Teşekkür ettim abi, sağ olasın. Şu an kamış gidici abi. Bir yatırsa, hatta kırsın ya, lazım değil. Balık yeni yeni oynuyor. Biraz önce de bir yılanın ağzından balığı aldım. O videoyu da paylaşacağım önümüzdeki hafta. Abi havalar soğudu ya. Bir de hafta içi, o yüzden kimse yok. Sazan odunların altına sakladım. Çıktı oradan. Çünkü arkada canavarlar var abi. Bakalım canlı yayının nasibine bir tane alır mıyız ya?
Oltaya balık vuruyor. Aha, misafirimiz geldi. Yılan geldi. Biraz önceki yılan muhtemelen. Ya balık düşmanı ya. Ne var ne yok yedi burada. Evet. Tam şurada yılan. Şu an o bana doğru, evet, gördü beni. Gördü beni ve gitti. Taner abi hafta sonu sen gelmeyeceksin herhalde. Yemlerin biri gitmiş. Bir yem karışımı yaptım. Şu an o yemi kullanıyorum. Yemin tarifini de muhtemelen önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağım.
Aleykümselam Özkan. Tamam Taner abi, ne zaman dersen abi beklerim. Ne zaman müsait olursan buyur gel. Evet, oltamız gidiyor. Göstereyim hemen size. Oltanın birine balık geldi galiba. Biraz götürdü bıraktı. Evet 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 götür oğlum. Evet, zil gitti. Zil gitti. Şimdi oltamız gidiyor. Balık düştü şu anda. Hadi ya. Küçük balık mı? Yok. Herhalde yeri değişti ya. Gitme ya. O tarafa gitme. Oo, diğer oltaya geçti. Diğer oltamıza geçti. Evet arkadaşlar, canlı canlı sazan. Gel bakalım. Evet. Bir sazan daha. Canlı canlı. Bizde yalan yok. Avı canlı yapıyoruz. Sazanı aldım. <clears throat> Güzel bir balık. Yine böyle ara ara canlı yayınlar yapacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Bir tane canlı balık almak istiyordum. Onu da aldım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.